Önce Sağlık programından herkese merhaba. Ağız ve diş sağlığı hakkında merak edilen soruların yanıtlarını konuğumuz ağız, diş ve çene cerrahisi Profesör Doktor Ercan Durmuş hocamızdan alacağız. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun, sağ olun. İyiyim. Yoğun bir program var işte, koşturmaca. Bir taraftan klinik işleri, idari işler derken.
Tabii zor oluyor hocam.
Evet, evet.
Hocam ilk olarak şunu sormak istiyorum. Ağız sağlığı hayatımızda önemli bir yere sahip.
Hı hı.
Ağız sağlığı neden bu kadar önemli?
İyi bir ağız ve diş sağlığı demek aslında genel anlamda iyi bir sağlık demek. Kişiler o yüzden ağız ve diş bakımlarına ne kadar çok önem verirlerse genel sağlık durumlarını da o kadar iyi hale getirmiş olabilirler. Şöyle diyebiliriz, iyi bir ağız ve diş sağlığı bakımını sağladığımız zaman sanki bir vücudun diğer organlarından bağımsız olarak düşünüyoruz ama değil aslında. Diğer organlarımızı da korumuş oluyoruz. Örneğin işte bir gastrointestinal sistemimizi, mide, bağırsak sistemlerimizi korumuş oluyoruz. Çünkü iyi bir ağız diş sağlığı demek fonksiyonları yerine getirmek, yani beslenme fonksiyonlarını yerine getirmek demek. Aldığımız gıdaları iyi bir şekilde öğütmek demek. Çünkü biliyorsunuz ki e, sindirim ağızda başlıyor.
Hı hı.
İyi bir ağız diş sağlığı demek aynı zamanda iyi bir estetik demek, iyi bir konuşma demek, iyi bir gülüş demek.
Aslında her şeyi etkiliyor yani.
Evet, her şeyi etkiliyor.
Evet.
E, O yüzden çok önemli. Aynı zamanda iyi bir ağız diş sağlığına sahip bireyler ilerleyen dönemlerde yakalandıkları kronik olsun, akut dönem hastalıklarında ağız bakımlarına dikkat ettikleri zaman ağız bölgelerinde oluşabilecek bazı enflamasyonların, enfeksiyonların da önüne geçmiş olabilirler.
Hı hı.
Örneğin mesela bir H I V hastasında, örneğin bir şeker hastasında eğer iyi bir ağız diş sağlığı bakımı sağlayamazlarsa kronik hastalığı olanlar ağız bölgesindeki yıkım daha fazla olmakta. E, O yüzden ağız ve diş sağlığı aslında bütün e, sağlık açısından önemli.
Evet, çünkü tüm organlarımızı etkiliyormuş.
Evet.
Hocam bir de diş fırçalamak, ağız bakım sularını kullanmak ya da diş ipi kullanmak gibi birçok diş sağlığını koruyan koruyucular var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar ağız sağlığı için yeterli mi?
Aslında tabii toplumumuzda yeni yeni daha e, diş fırçalamanın ne kadar önemli olduğu, işte diş macunu kullanmanın, bunun yanında diş ipi kullanmanın ne kadar önemli olduğu yeni yeni toplumumuz bilinçleniyor.
Hı hı.
Bu bilinç seviyesi yükseldikçe ek ilave bazı şeyler de gerekiyor. Biz hala yıllardır hiçbir problemi olmadan kişilerin diş hekimine gitmesini sağlayamadık. Bu bizim için çok büyük bir eksiklik. Biz daha yeni fırçalamanın önemi, macunun önemi, diş ipinin önemi, özellikle yemeklerden sonra ya da yatmadan önce doğal tabii hani çok kimyasallar içermeyen gargaralarla ağzımızın çalkalamanın önemini daha yeni kavruyoruz.
Hı hı.
Tabii bu bilinç geliştikçe bunların yanında senede en az iki kere diş hekimine gitmemiz gerekiyor. Biz senede en az iki kere belki biraz abartı olabilir ama senede en az bir kere diş hekimine görünüp bir muayeneden geçmek, aynı şekilde dişlerimizi fırçalamak, diş ipi kullanmak kadar önemli. Bunun yanında tabii biraz daha doğal gıdalara yönelmek, biraz beslenme alışkanlıklarımızı da değiştirmemiz gerekebilir. Çok böyle asitli, şekerli, evet, alkol içeri, içeren içecekleri tüketmememiz gerekiyor.
Zarar veriyor.
Bunlar tabii zarar veriyor. İyi pişmemiş yiyecek tüketim alışkanlığı olan insanlar var mesela. Çok iyi pişmemiş bir et. Biz buna genelde geviş getirici hareketler diyoruz. Çok fazla bunlar olduğu zaman bunlar da Ağız ve diş sağlığı bakımından bizlere sıkıntılar verebiliyor. Bir de çok fazla kabuklu yiyecekleri, örneğin mesela bir fındık olsun başta ya da çok çekirdek içeren meyveleri mesela tüketirken dikkat etmemiz gerekiyor.
Çok zorlamamak mı gerekiyor?
Bunlar evet, çok zorlamamak gerekiyor, evet.
Hocam, ağız ve diş sağlığı hakkında birçok yanlış bilinen şeyler var. Örneğin daha sert diş fırçaladığımızda daha temiz olacağı algısı ya da karbonat ve tuzla yıkıyorlar daha temiz algısı var.
Hı hı.
Bunlar bilgi kirliliği. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Biraz tabii kişiye özel ağız ve diş sağlığı ürünleri kullanmak gerekiyor gibi bir şey. Mesela diş etleri çok hassas olan bir kişinin bu tarz sert fırçalara kullanması, evet dişlerin üzerindeki bazı maddeleri uzaklaştırıyor ama aynı zamanda diş etlerine de zarar veriyor. Ve zaman içinde o diş etlerinde iltihaplar oluşuyor, kronikleşiyor, diş etleri çekiliyor. Çok sert fırçalar bazen mine yapısı zayıf olan insanlarda şeylere, mine yapısında bozukluklara neden oluyor. Özellikle bizim ön yüzü dediğimiz, dişlerin ön yüzü dediğimiz alanlarda, diş etine yakın olan bölgelerde fırçalama tekniğine de bağlı olarak, yani hem fırçalama tekniğini yanlış yapıp hem de sert fırçalar kullandıkları zaman kendi kendilerine diş yüzeylerinde aşınma alanları oluşuyor ve zamanla çürükler oluşuyor. O yüzden sert fırçayı biz kesinlikle önermiyoruz zaten. Normal orta sertlik, yumuşak sertlikte bir fırça kullanılmasını istiyoruz. Bu yumuşak sertlikteki bir fırçayla da günde bir kere değil en az iki kere dişlerimizi fırçalamamız gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden sert fırçayı kesinlikle önermiyoruz. Son dönemlerde fırçaların böyle ergonomisi önemli. Hani fırça deyip geçmemek gerekiyor. Mesela diyelim ki yaşlı bireylerde, özellikle Alzheimer hastalarında, işte Parkinson hastalarında işte mesela ergonomik fırçalar kullanılması gerekiyor. Şey, elektrikli diş fırçaları kullanılması gerekiyor bunlarda. Kişilerin bu tarz ağız diş sağlığına yardımcı olması gerekiyor. O yüzden baktığınız zaman hani diş fırçasının hem yaşına göre uygun olması gerekiyor, hem barındırdığı hastalıklara yönelik, ondan sonra mental durumuna yönelik, mesela işte zeka geriliği olan ve kendi kendini fırçalamayacak kişiler oluyor mesela. Bunlarda mesela yine elektrikli diş fırçasıyla bir başka kişinin fırçalaması gerekiyor.
Evet.
Sert fırça bu açıdan sadece sert fırça değil, aynı zamanda ergonomisi de bizim için önemli. Fırçanın kılları, fırça kıllarının dizaynı.
Hı hı.
Hani dediğim gibi toplumdaki bilinç düzeyi geliştikçe aslında bu işler birazcık daha ayrıntılanıyor. Yani daha fazla çeşitleniyor.
Evet.
Aynı şey diş macunları için de geçerli. Genelde çok yoğun köpük içeren, hatta deterjanlarda kullanılan bazı maddeler var. Bunlar diş macunlarında da ma- maalesef içeriklerinde bulunuyor.
Hı hı.
Aynı zamanda diş macunları beyaz renk versin diye içine yine kimyasal maddeler katılıyor. Bir de bazen flor oranları abartılıyor. Bu tarz durumlarda bu diş macunlarını kullanmak zararlı oluyor. Diş yüzeylerinde ve diş etleri bölgelerinde sıkıntılar oluşuyor. Özellikle flor içerikli diş macunları biraz önce bahsettiğimiz zeka özürlü hastalarda, işte kendine bakamayacak yaşlı bireylerde ya da on iki yaş altı çocuklarda yutmaya başlıyorlar bu tarz şeyleri.
Evet.
Çünkü onları engelleyemiyorsunuz. O yüzden biz son dönemlerde on iki yaş altı çocuklarda ve bu tarz bireylerde florlu diş macunu önermiyoruz. Daha Doğal macunlarla bakımını sağlamalarını istiyoruz. Tabii arkasından da diş ipleri geliyor. Diş ipi kullanma alışkanlığı tabii toplumda daha yeni yeni henüz oluşuyor. Diş iplerinde yine dediğim gibi kişiye özel olarak hekimin önerebileceği bir şey bu. Bu dediğimiz hani düzenli muayenelere geldiği zaman aslında hastanın ya da bireyin hiçbir sıkıntısı olmasa bile hekim bu konularda ona eğitim verebilir, bilgiler verebilir.
Yani yardımcı olabilir, bilgilendirebilir ya da yönlendirebilir.
Tabii.
Bir de şey dediniz, daha çok köpürmesi için kimyasal kullanılıyor diye. Artık şöyle bir algı oluştu bizde, köpürmeyince de temizlenmiyormuş gibi. Aslında yanlış.
Evet, evet. Yani köpük belli oranlarda köpük isteniyor tabii. Yani mesela ellerimizi yıkarken de doğal kullandığımız ya da vücudumuz için kullandığımız temizlik ürünlerinde de doğala kaçtıkça fark etmişsinizdir.
Hı hı.
Hani köpük oranları birazcık azalıyor.
Evet. En çok şikayet edilen rahatsızlıklardan biri de diş eti kanaması.
Hı hı.
Bunlar normal mi hocam? Bir de diş fırçası kullanımıyla ilgisi var mı bunun?
Hı hı. Bir bölgede zaten bir ağrı varsa, bir kanama varsa biz onlara enflamasyon başlangıcı diyoruz. Ya da ne bileyim renklenme varsa bunlar tabii bir şeyin işareti demektir. Yani sağlıklı bireylerde dişlerini fırçalarken biraz önce bahsettiğimiz sert fırça ve kontrolsüz fırçalamalarda bazen kendi kendimize diş etlerimize zarar verip kanamalarına neden olabiliriz ama bunlar hani süreli kanamalar değildir, yani geçicidir. Ama bu süreli kanamalarda özellikle normal dişlerimizi fırçaladığımızda ya da durup dururken olan kanamalarda, diş eti kanamalarında mesela tükürdüğümüzde tükürüğün içinde kan görürsek bu bize hemen bir alarm olması gerekiyor. Tabii bizim burada söylememiz klinik durumları çok farklı olabilir. Bu diş eti hastalıklarından tutun da ağız boğaz bölgesindeki oluşabilecek tümöral yapılara kadar, işte mide kanamasına kadar bir sürü gastrointestinal sistemde mide bölgesine kadar bir sürü hastalıkların işareti olabilir. O yüzden hiç vakit kaybetmeden bir hekime, özellikle başta diş hekimine, daha sonra da diğer hekimlere görünmesi gerekir. Yani diş eti kanamaları normal değil. E, sebebine gelince, bizim alanımızdaki sebeplerine gelince dişlerin diş eti dediğimiz yumuşak alana girdiği yerlerde öncelikle plaklar oluşuyor diş yüzeyinde ve bu plaklar üzerinde zaman içinde kalsifikasyon oluşuyor ve biz bunlara diş taşı diyoruz. Bu kalsifikasyon alanları düzensiz alanlar, öyle bildiğimiz yüzey düz alanlar değil, mini yüzey gibi değil ve bu yapılar genelde diş eti alanının içine de ilerliyorlar ve bazen kök yüzeyine kadar iniyorlar. Bu tarz şeylerde üzerine gelecek en ufak bir travmada, basit bir şeyde, parmağını sürtmesinde, yemek yerken bile diş eti kanamaları oluşabiliyor. Diş taşlarının en önemli göstergelerinden birisidir bu.
Hocam deve kuşu yumurtasından birçok ürün geliştirdiniz.
Evet.
Deve kuşu yumurtalarının dişin üzerine etkisi nedir? Bir de kullanım alanları neler?
Evet, biz yıllar öncesi Veteriner Fakültesinden Profesör Doktor İlham Hocam'la beraber özellikle biyomateryaller konusunda bir doğal ürün geliştirelim diye düşündük. Bizim önümüze sunulan ürünlerden pek memnun değildik. Acaba sentetik olmayıp daha doğal neler kullanabiliriz diye düşündüğümüzde deve kuşu yumurtası fikri ortaya çıktı. Deve kuşu yumurtasının kabuğu bizim hem kemik yapısına hem de diş yapısına benzer özellikler gösteriyor. Deve kuşu yumurta kabuğunun zarı da membran olarak birçok alanda kullanabileceğini düşündük. O yüzden çalışmalarımıza ilk başta deve kuşu yumurta kabuk ve zarıyla işte kemik grefti, yani kemik boşluklarını doldurmak için yapılan bir malzeme ve zarından da özellikle işte yara örtü malzemesi, işte yara bandı, doku, yumuşak doku yüzeylerini kaplayacak malzemeler geliştirdik. Tabii zaman içinde bu kemiğe benzeyen yapıyı acaba doğal olarak diş macunlarının içinde de kullanabilir miyiz diye düşündük ya da ağız bakımındaki ürünlerde kullanabilir miyiz diye düşündük. Belli boyutlara getirerek zarla beraber ikisini doğal, içinde hiçbir kimyasal madde bulunmayan bir diş macunu, bir ürün geliştirdik ve bu ürünle ilgili acaba ilerleyen yıllarda bir vernik yapabilir miyiz?
Kimyasal.
Özellikle flor içermeyen bir vernik oluşturabilir miyiz diyerekten de bir florsuz vernik geliştirdik. Özellikle yumurta kabuk ve zarı içinde başka bir malzeme daha kullanarak bununla ilgili hatta bir firmayla ortak bir çalışmamız oldu. Çalışmalarımızı bitirdik. Sonuçları da gayet güzel oldu. Özellikle mine yüzeyindeki çürük alanlarında bazı mikro çürüklerde özellikle iyileşme alanları tespit ettik. Bununla ilgili şimdi klinik çalışma yürütüyoruz. Deve kuşu yumurta kabuğu ve zarı, tavuk yumurta kabuğu ve zarı bu alanda kullanılabilecek doğal ürünler olarak biz de elimizden geldiğince ağız diş sağlığında bu ürünlerin yelpazesini geliştirmeye çalışıyoruz.
En azından kimyasal yok, daha sağlıklı bir şekilde insanlar için de güzel bir şey hocam.
Tabii. Evet.
Birçok estetik diş hekimliği yöntemleri var hocam. İşte diş beyazlatma ya da gülüş tasarlama gibi. Bu yöntemler hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Önceleri biliyorsunuz hani berberler yapıyordu bu işi. Dişçi deniliyordu hep diş hekimlerine yıllar öncesi. Oradaki dişlerde oluşan sıkıntılardaki hedef ve amaç tamamen fonksiyona yönelikti. Yani işte ağrısına yönelikti. Fakat zaman içinde yıllar ilerledikçe bu estetik, özellikle yüz estetiğinin, gülüş estetiğinin veya duruş estetiğinin önem kazanmaya başladıkça aslında baktılar ve dişlerin de bu konuda çok önemli olduğunu, dişlerin de aslında fark etmediğimiz ama kendine göre bir duruşu olduğunu gözlemlediler ve buna bağlı olarak yüz estetiğinde özellikle yüz estetiğinin en önemli tamamlayıcı unsurlarından birisinin aslında dişler olduğu ortaya çıktı. Ve yüz estetiğini en iyi tanımlayan şeylerden birisi de gülmektir. Ve insan güldüğü zaman tabii yüzdeki bütün estetik ortaya çıkıyor. Mesela bir insan güldüğünde, pozitif bir şey verdiğinde bu gülüş tasarımı diyoruz buna. Eğer iyi bir gülüş şeyi yoksa, dişlerle ilgili bir problemi varsa ne kadar sempatik bir şeyden dolayı gülse de karşı taraf onu çok iyi algılayamıyor ya da olumsuz oluyor.
Evet.
O yüzden son dönemlerde bu yüz estetiği ve gülüş tasarımı diye bir popüler bir alan oluştu aslında. Tabii baktığımız zaman sadece yüz estetiği değil, dişlerin yüz bölgesine göre duruşu, dişlerin gülüş esnasındaki duruşu, dişlerin diş etleriyle olan ilişkisi ve dişlerin kendi içindeki ilişkisi olmak üzere farklı alanlar oluştu ve bunlar sırasıyla sağlanmaya çalıştı. Tabii dişlerin yüzle olan kısmında bazı alanlara tabii plastik cerrahinin estetik alanları da giriyor. Dişlerin gülüşle ilgili yaptığımızda bir her insanın kendine ait bir gülüşü olsa da karşıdaki insanın bir gülüşten bir beklentisi oluşuyor. Örneğin işte bir güldüğünüz zaman, şöyle yaptığınız zaman ağız köşelerindeki boşluklar, ağız ortamındaki boşluklar, biz ona bukkal alan diyoruz. Belli bir oranda olması gerekiyor. Güldüğünüz zaman diş etlerinizin görünme seviyesi mesela. Hani bazı insanlar güldüğü zaman gerçekten dişleri küçük ve kırmızı alan diyoruz, diş eti dediğimiz alan.
Diş eti dediğimiz alan çok daha fazla gözüküyor ve bu insanda bir iticilik oluşturuyor mesela. Büyük dişler ortadaki dişlerimiz. Biz onlara iki ön keser diş diyoruz. Yanlarındaki dişlere lateral diş diyoruz. Onlar da iki yan keser diş ve onların hemen bitiminde de köpek diş deniliyor halk arasında. Biz ona kanin dişler. Bunlar inanılmaz derecede birbiri arasında bir estetik aslında bir duruşu vardır. Mesela öndeki iki keser diş yandaki iki keser dişten bir tık daha büyüktür. yüzde altmış oranında lateral dişler daha küçüktür ve e, hafif lateral dişler ön keser dişlerin hafif arkasında pozisyonlanır. Yani mesela bunu sağladığınız zaman bir insanda boyut olarak ve şey olarak bir anda tabii bir estetik olarak daha iyi duruyor.
Daha estetik duruyor.
En önemli dişlerden bir tanesi de kanin dişlerdir. Kanin dişlerin işte biliyorsunuz diğer dişlere göre keser alanı biraz daha sivridir. Mesela bunun çok uzun olmaması gerekiyor.
Evet.
Çok kısa olmaması gerekiyor. Lateral dişlerinizin santral dişlerinizden çok büyük olmaması gerekiyor gibi birçok dişlerin de kendi aralarında, dişlerin yumuşak dokuyla olan kısmında, dişlerin gülerken çıkarttığı total bir kompozisyon, işte biraz önce dediğimiz gibi işte bukkal boşluk, üst dudak ve alt dudak ilişkisi. Bazı insanlar da konuşurken biliyorsun alt keser dişler diyoruz, alt ön dişler daha fazla gözükür ve bu da biraz iticilik sağlar.
Evet.
Bu şekilde diyebilirim, yani alan çok geniş aslında.
Hocam teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Son olarak özellikle branşım çene cerrahisi.
Hı hı.
Genelde çene cerrahisinde olaylar artık son haddeye geldiği zaman müdahale ediyoruz ve çok yıkıcı bazı tedaviler oluyor. Bazen çok basit enfeksiyon olarak başlayan bir tedavi tümöre kadar dönüşebiliyor. Hasta sadece dişlerini değil çene kemiklerini de kaybedebiliyor. Evet, evet.
Hasarlar bırakabiliyor yani.
Benim yıllardır, yani yirmi yirmi beş yıldır bu mesleğin içindeyim. Yani gözlemlediğim şu, bir şeyin kökenine inmek gerekiyor. Yani etkenini bulmak gerekiyor. Etkenini bulunup etken oluşmadan önce koruyucu önlemler almak gerekiyor. O yüzden ben akademik hayatımın yaklaşık on beş yirmi yılını da bu diş hekimliğinde her ne kadar alanımın cerrahi alanına da girmese koruyucu tedavi yöntemlerine adadım. Özellikle işte bu diş macununun ortaya çıkması, buna bağlı doğal gargara geliştirmek, florsuz vernik, diş çürüklerini önleyici işte siman, diş etlerine yönelik ve diş taşlarına yönelik koruyucu bazı ürünler. Bu konuda çalışıyorum. Çünkü eğer biz bu alanda bu tarz Ar ge ürünleri geliştiremezsek diş tedavileri hem giderek daha masraflı hale geliyor, kullanılan malzemeler daha şey oluyor, hem insanların yaşam konforunu zorluyor. Benim hedef kitlem şu anda on dört yaş altı bireyler. Onlara hani neler yapabiliriz, onları nasıl bilinçlendirebiliriz, o konuda çalışmak istiyorum ve çalışmalarımı o konuda yürütüyorum. Benim en son söyleyeceğim şey bu. E, diş sağlığında koruyucu ve önleyici tedaviler ve alternatif tedaviler çok önemli.
Bunları artık bilinçli bir şekilde topluma da aşılamamız gerekiyor, haklısınız.
Evet.
Hocam katılımınızdan dolayı çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum beni çağırdığınız için. Size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. Programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.